بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. صدق الله العظيم.
Beynel hakkı vel batıl. Hak ve batıl arasındaki mücadele. Kâle lehum Musa. Hazreti Musa onlara dedi. Elku atın. Elku ötürü olunca atın. Elkav olsaydı attılar. Elku atın. Emirle mazi farkı bu. Elku atın ma entum mulkune. Ma öyle şeyler ki entum mulkune siz atacaksınız. Atacağınızı atın. Bakalım. Feelkav onlar da attılar. Hibalehum ellerindeki ipi. Demek ki büyük büyük sicimler böyle. Ve isiyyehum asalarını. Ve kalu dediler. Bi'izzeti firavune. Firavun'un izzetiyle, onun hakkı, şerefi, namıyla inna biz lenehnul galibun. Biz yeneceğiz, biz galip geleceğiz. Ve ra'en nasu aceben. İnsanlar gerçekten dehşet şeyler gördüler. Hayyatun tes'a fil meydan. Meydanda koşan, böyle hareket eden hayyat, yılanlar meydanda ko- koşuşturuyor. Ve duhişen nasu. İnsanlar dehşete düştüler. Ve teraca'u gerisin geri recaat yani geri böyle etrafta toplanmış ya geri geri böyle gittiler. İlel halfi geriye doğru. Ve hetefu bağırdılar. Hütaf biraz böyle slogan atmalara falan hep gibi şeyler hütaf diyorlar. Ses hayat hayat yalan yalan. Ve sahatin nisa'u kadınlar bağırdılar. Ve beketil atfalu çocuklar ağladılar. Ve alel hutafu fil meydan meydanda hütaf o ses çıkarmalar, bağırmalar yükseldi. Ala ya'lu yükseldi. Ve ra'a Musa ma ra'en nasu. Hazreti Musa da insanların gördüğünü gördü. Ve teaccebe hayret etti. Ve gerçekten feiza burada iza biz buna defalarca dedik. Vaktaki manası değil. Fücaiye. Ne görsün aniden. Bir daha yazayım. Tekrar çok lazım. E, dilde tekrar. Sırrı orada. Derken aniden hibaluhum onların ipleri ve asiyuhum onların getirdiği asaları var ya bastonları yuhayyelu ileyhi öyle hayal ediliyor. Min sihrihim onların sihirlerinin tesiriyle ona öyle hayal ediliyor. Enneha tes'a sanki yürüyorlar. İllüzyon diyoruz ya. Ve hatara fi kalbi Musa hatiru havfin. Doğrusu Hazreti Musa'nın kalbinde de bir korku geçişi oldu böyle. Ve limâzâ lâ yehâfu Musa. Nasıl korkmasın ki Hazreti Musa? Hazreti Musa neden korktu yani? Daha ziyade şundan korktu. Hâzâ yevmur rihan. Bugün bir Kozları paylaşma günü diyorlar ya, ya öyle ya öyle yani. Ve indel imtihan, tecrübe esnasında yükremur raculu ev yuhan, bu Arap deyimidir. Te- tecrübe, deneyim veya yani böyle durumlarda imtihana maruz kaldığında kişi ya kerim olur ya hakir olur. Ve izâ galebe s-saharatu la kadderallahu zâlike. Yani eğer ki sahirler, Allah muhafaza. La kadderallah Arapçada çok kullanılır. Allah muhafaza deriz ya. Sahirler galip geldiği zaman ki Allah muhafaza. Ve izâ gulibe Musa, yani Musa mağlup olduğu zaman la semahallahu bizâlike. Allah buna müsamaha yani göstermesin, yani müsaade etmesin. Femâzâ yekûn. Ne olur? Hazreti Musa'nın kafasında cereyan eden o. El-iyazu billah. Allah muhafaza. Allah, Allah korusun diyorlar ya. İyaz yani Allah'a sığınırım. Ve leyse galebu Musa galebe raculin. Musa'nın mağlubiyeti. Galeb mağlubiyettir. Rum suresinde geçer bu kelime. Musa'nın mağlubiyeti bir adamın mağlubiyeti değil. Bel huve galebu dinin emame melikin. Bilakis o bir dinin bir krala karşı mağlubiyetidir. Bel dahası yani huve galebu hakkın emame batilin. Hak, bir hakkın batıl karşısında mağlubiyetidir bu. La kadderallahu zalike. Allah buna tak, bunu takdir buyurmasın. La semahallahu bizalike. Allah buna müsamaha göstermesin. Böyle oldu. Hazreti Musa sonuçta bir beşer. Aklından böyle şeyler geçti. وَلَكِنَّ اللّٰهَ شَجَّعَهُ. Fakat Rabbi ona cesaret verdi. Ve kâle dedi la tehaf, korkma. İnneke, buna istinaf-ı beyani diyoruz. İsmini söyleyeceğim. Nedir diye sormayın. Bir kafadaki bir soruya cevap diyeceğiz. La tehaf, korkma. Nitekim, ah, istinaf-ı beyani diyoruz buna. İnneke entel a'la, en yüksek sensin, en yüce sensin temsil ettiğin din ve dava adına. Ve ayet-i kerimedir bunlar. Ve elqiat ma fi yeminike, sağındaki yani elindeki şey at, telkaf kapacak, ma sana'u yaptıkları, sana'a yaptı yani uydurmuşlar yani. İnnemâ sana'u, onların yaptığı keydu sahirin, bir sahirin hilesidir, bir illüzyondur. Ve la yuflihu sahiru haysu eta. Neze nerede gelirse gelsin, nereden gelirse sahir hiçbir zaman iflah olmaz, kazançlı çıkmaz. Böyle olunca Allah Hazreti Musa'nın yönüne böyle bir şeyi ilham edince kâle, bu kâle iki nokta efendim.
Ma ci'tum bihi, sizin getirdiğiniz, ca'e geldi, ca'e bi getirdi. Burada da bellidir ya. Sizin getirdiğiniz, sizin şu anda yaptığınız es-sihru, bu sihirdir. İnnallâhe seyubtiluhu. Allah onu iptal edecek. İnnallâhe la yuslihu amelel mufsidin. Allah müfsitlerin amelini ıslah etmez. Onlar bozguncudur. Allah onların amelini başarıya götürmez. Ve yuhikkullahul hakka. Allah hakkı sağlamlaştırır bir kelimatihi, kendi sözleriyle. Velev kerihel mücrimun. Suçlular, mücrimler ne kadar istemeseler de. Değil mi? Ve elqa Musa asahu, ve Musa asasını attı. Feiza, yine az önceki bir şey derken aniden ne görürsün? Hiye, o asa, telkafu, böyle kapıyor. Ma yefikun, onların ifk, yani uydurdukları yalan yalan şeyler. İfk, iftiraya da ifk diyorlar. Ayşe anamıza da söylenen sözlere ifk demiştik ya. Fevaka'al hakku, hak gerçekleşti. Ve batala ma kanu ya'melun, yaptıkları batıl oldu. Ve duhişes seharatu, sahirler dehşete kapıldı. Ve bühitu, lal kesildiler diyorlar ya, yapacak söz, söyleyecek sözleri kalmadı. Eyyü şeyin haza, demek ki kendi aralarında söylüyorlar. Bu nedir? İnna na'rifu sihra, biz sihri tanırız, biliriz. Ve aslahu, kökenini de biliriz. Ve inna na'rifu sihra, biz sihri tanırız. Ve enva'ahu, türlerini de biliriz. Ve nahnu, biz esatizetül fenni, üstazın çoğulu esatize gelir. Biz neyi? Fennin, bu sanatın nesiyiz? Üstazlarıyız. Tamam efendim. Ve nahnu eimmetul fenni, biz bu sanatın imamlarıyız, önderleriyiz. Hâzâ leyse mines sihri, bu sihirden değil. Hâzâ leyse mines sihri, bu sihirden değil, değil. Lev kâne mines sihri, biz bu eğer ki sihirden olsaydı, ledarabne sihre bis sihri, sihri sihirle vurardı, vururduk. Ve qara'nel fenne bil fenni, sanatı sanatla tokuştururduk. Kara'a mesela kapıya vurdun tak tak, bu da kara'dır. Dolayısıyla böyle vururduk yani. Velakin fakat idmahalle eridi, yok oldu. İzmihlal geçer bizim şiirlerde. Tamam mı? İzmihlal yani yok oldu fennuna, bizim sanatımız. Emame hâzâ, bunun karşılığın, karşısında. Ve zâbe eridi. Kemâ yezûbun nedâ emâme şemsi. Çiğin, çiğ diyoruz ya, güneşin önünde eridiği gibi. Femin eyne hâzâ? Bu nereden geldi? Ha, cevap hâzâ minallah. Bu Allah'tan gelmiştir. İqtena'a seharatu. Sahirler kanaat etti ki bi enne Musa nebiyyün. Musa peygamberdir. Ve enne Allaha kad menahahu mu'cizeten.
İkna, ikna oldular ki yine Allah ona mucize vermiş. Menehe verdi. Minha verdiğin şey. Mesela Araplar şu anda Bursa minha diyorlar. Minha. Tamam mı? Menehehu ona vermiş mucizeten mucize. Fasarahu çığlık attılar. Ve hetefu bağırdılar. Amennâ bi Rabbi Harun ve Musa. Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik. Ve ulqiyes seharatu atıldılar. Sahirler sacidin secde ederek yani kendilerini yere attılar. Ve kalu dediler, kalu dediler. Vav yok. Amennâ bi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine. Firavun'a gönderme yapıyor. Alem diyor ki, Firavun diyor ki ben sizin Rabbinizim. Hayır. Alemlerin Rabbine inandık. Rabbi Musa ve Harun. Musa ve Harun'un Rabbine inandık dediler sihirbazlar. Evet. E, şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.